İnsan inandığı dava uğruna bazen fedakarlıklar yapar. 1529'da 5 Türk askeri Nemçelilere esir düşmüş. Viyana Kalesi'nin kumandanı onları çağırmış. Surlara çıkarmış. Bize ne zaman saldıracaksınız? Kaç askersiniz? Eğer bunları söylerseniz sizi serbest bırakırım demiş. Askerler hiçbir şey söylememiş. Ne kadar askerler olduğunu, nerede konuşlandığını, ne yaptıklarını hiç haber vermemişler. Buna kızan kale komutanı birinciyi çuvala koyup surlardan aşağı atmış. Söylemezseniz hepinizin sonu öyle olacak demiş. İkinci de söylememiş. Onu da atmış. Sırayla hepsini atmış. Son askere geldiğinde bak senin sonun da aynı olacak. Söyle kurtul. Asker çözün ellerimi söyleyeceğim demiş. Onlar da ellerini çözünce ey gafiller demiş, biz ölümden korksaydık, ölümden korkan milletin çocukları olsaydık Viyana önlerine kadar gelebilir miydik demiş ve arkadaşlarının yanına kendi atlamış. İşte bu vatan bu fedakar insanların sayesinde bizim vatanımız oldu.